Bankadan altın alacaksın. Şu an ben de gram altın fiyatına kadar alışım bozdurmam dört bin iki yüz seksen beş, satışım bir gram dört bin üç yüz yirmi beş T L. Şimdi bir kilo alacağın zaman sen gram fiyatını benden dört bin üç yüzden alırsın yaklaşık. bir kilosunu dört bin üç yüzden, yani bu da dört milyon üç yüz T L yapar. Bozduracağın zaman dört milyon iki yüz yetmiş beş bin senin eline nakit para geçer. Şimdi sen bankadan alırken banka sana diyor ki dört bin iki yüz seksen diyor ya da dört bin iki yüz doksan diyor. Yani benden de gramında on T L daha bir kiloda on bin lira olacak şekilde uygun veriyor. Sen de diyorsun ki evet, bankadan almak mantıklı. Bankadan alıyorsun gram altınını. Sonra sen ihtiyacın olup bozduğun zaman bunu gramında yüz T L düşüğünü alıyor. Şimdi bende alsat farkı yirmi beş T L iken, yani bir kiloda yirmi beş bin lirayken onda bir kiloda yüz bin liraya kadar çıkabiliyor. Bazen diyorlar ki yüz yirmi yüz otuz oldu. Böyle durumlar var. Alanlar diyor ki biz bunu bilmiyorduk, bozdururken çok zarar ettik diyorlar. Tamam. Ya o yüzden hani burada karına zararına siz karar verin, ona göre alın. Ben sana tutup da buradan şöyle demiyorum. Bankadan asla alma demiyorum. Sen hangisini tercih edersin? Hani bunu bil, ona göre hareket et.